Yeniden merhaba değerli izleyenler, sevgili dostlarım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sevgili dostlarım, uzun bir aradan sonra yepyeni scalp stratejisi videosuyla yine karşınızdayım. E, indikatörlerin teyitlerine uyularak hareket edildiğinde gerçekten başarı oranı yüksek bir strateji olacak. E, bu videoda anlatacağım şeyler dostlarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Hem kendi deneyimlerimi hem de indikatörlerle ilgili e, bilgileri sizlere vereceğim bir eğitim videosu olacak. E, stratejiye geçmeden önce bana sürekli sorulan bir soru var. Buna da buradan cevap vermek istiyorum. Siz hangi borsayı kullanıyorsunuz sorusu geliyor bana. Ben M E X C Global kullanıyorum. Çünkü farklı avantajları var arkadaşlar. E, şu anda açıklamaya bıraktığım linkten abone olan arkadaşlar işlemlerde sıfır komisyon avantajını yakalayacaklar. Aynı zamanda yeni abone olanlar, yani ilk defa abone olanlara da on dolar hediye verilecek. Arkadaşlar bu on doları hem vadeli de hem de spot işlemlerde kullanabilecekler. Daha fazla uzatmadan hemen stratejiye geçmek istiyorum.
Evet değerli dostlarım, stratejiye ufaktan artık geçelim. üç indikatörden oluşuyor arkadaşlar bu strateji. İndikatörleri tek tek grafiğe entegre etmemiz gerekiyor. İlk indikatörümüz Trend Lines with Breaks arkadaşlar, bu şekilde yazıyorsunuz ve yapımcısı da bu arkadaşlar. Bir kere tıklıyorsunuz ve yukarıya bu şekilde geliyor. İkinci indikatörümüz S S L Hybrid. Bu şekilde yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bant şeklinde bir indikatör gelecek ama farklı grafiklerde gelecek. Onları kaldıracağız. Biz kullanmayacağız dostlarım. Son indikatörümüz de M A C D. Yani bu şekilde yazıyorsunuz. Moving Average Converse Divergence olarak geçiyor arkadaşlar. Bu aşağıdaki gibi bir indikatör gelecek. İki tane çizgili gelecek size. O çizgileri de kullanmayacağımız için ayarlar kısmından kaldıracağız arkadaşlar. Hemen ilk indikatörü ayarlarına başlıyoruz dostlarım. Bu kısma dokunmuyoruz. Stil kısmına dokunmuyoruz ve giriş kısmında burayı sıfır ve bu tiki de sizde kapalı arkadaşlar açık hale getirip OK diyoruz ve S S L Hybrid indikatörünün arkadaşlar ayarlarına geçiyoruz. Burayı çok iyi dinlemeniz gerek, gerekiyor dostlarım. Bunun ayarları gerçekten önemli. Buradaki tik sizde varsa kapatıyoruz. Arkadaşlar bu kısımda farklı bir şey yazıyor. Buraya E M A tıklayacaksınız. Burası muhtemelen sizde altmış, burası da yüz olacak ve aşağı doğru yavaş yavaş indiriyorum. Sizde buralar farklıysa ben iki ile aynı yapın arkadaşlar. Gerekirse videoyu durdurun, tek tek kontrol edin dostlarım.
Stil kısmına geçiyorum. Burada gerçekten önemli. Bu iki tik arkadaşlar sizde açıktır. Kapalı hale getiriyorsunuz. Bu açık kalıyor ve onun altındaki yavaş yavaş indiriyorum. Bütün tikler arkadaşlar kaldırılacak. Ta ki en altta iki tik kalana kadar bu iki tike dokunmuyoruz ve bu indikatörün de ayarları bu şekilde oluyor dostlarım. İndikatörleri grafiğe şu anda entegre ettik. Ee, şöyle isterseniz indikatörlerden nasıl faydalanacağımızla ilgili kısaca bir anlatım yapayım. Trend Lines indikatörümüzde arkadaşlar, yani üstte yeşil aşağıda kırmızı çizgi olan indikatörümüzde o zaman aralığındaki en yüksek tepe ve en dip arkadaşlar görünüyor. Biz burada tepeleri ve dipleri görerek bu indikatörden faydalanacağız arkadaşlar. S S L hibrit indikatörümüzde ortada bir bant çizgisi var. yüz zaman aralığı yazmıştık oraya hatırlıyorsanız. Bu da arkadaşlar bize kırmızı olduğunda gördüğünüz gibi çizginin altına, burası kırmızı olduğunda çizginin altına düşen mumların düşüşü ifade ettiğini, yeşil olduğunda da yeşil çizginin üzerine çıkan mumların yeşil olduğunu ve bir yükselişin gördüğünüz gibi başladığını bize gösterecek. Bütün indikatörlerden faydalanacağız dostlarım. Tek bir indikatör bir hareket yaptı, bir sinyal verdi diye hemen ona uyarak işlem açmayacağız. Ve M A C D'de de sizlerin de gördüğü gibi ortada bir sıfır çizgisi var. Sıfır çizgisinin üzerinde çıkan mumlar, hacim mumları yükselişin başladığını, sıfır çizgisinin altına düşen kırmızı hacim mumları da dostlarım bir düşüşün başladığını bizlere gösterecek üç teyitle işlemler açacağız. Ve burada gördüğünüz gibi mavi bir B yazıyor. Bunu gördüğünüzde dostlarım, mavi renk B'yi gördüğünüzde yani bir yükselişin başlayacağını, kırmızı bir B gördüğünüzde de arkadaşlar özellikle bu renkli yanan kutucuktaki B'ler e, ortadaki S S L hibrit indikatörünün altında ve arkadaşlar üzerindeki hareketleri gösteriyorsa ona göre arkadaşlar biz işlemler açacağız. Kırmızı yandığında bir düşüş, B yandığında bir yükseliş olma ihtimalini diğer indikatörlere bakarak onaylayıp işlemler açacağız. Hemen arkadaşlar bakalım üç teyidimizi gerçekleştiren burada bir işlem yapabilir miyiz? Şuradan arkadaşlar baktığımızda bir yükselişin olduğunu sizler de görmüşsünüzdür. Bunu onaylı mı onaysız mı diye hemen incelemeye alalım. Bakın dostlarım, burada Trend Lines e, indikatörü bu mavi renk B kutucuğunu yakmış ve arkadaşlar birinci teyidimiz bu. Bu bir yükseliş mi? Bu tarafı görmüyorsunuz çünkü neden? Bu geçmiş bir işlem olduğu için bize şu an bu tarafı gösteriyor ama normalde sadece şurayı göreceksiniz arkadaşlar. Ona göre düşünün. Biz teyide bakıyoruz. S S L hibrit indikatörümüzdeki orta band çizgisi yeşil renk ve mum onun üzerinde. Trend Lines arkadaşlar B Mavi kutucuğunu yakmış ve hemen aşağıya M A C D'ye indiğimizde orta sıfır çizgisinin üzerinde yeşil mumları da görüyoruz dostlarım. Bu bir yükseliş başlangıcının olacağını bizlere üç teyitle göstermiş oluyor. Buradaki mumun kapanışından arkadaşlar hemen bir long pozisyon, yani uzun pozisyon açıyoruz. Stop loss'u da koymayı unutmuyoruz. Stop loss'umuzu da arkadaşlar S S L hibrit çizgisinin hemen altına koyabiliriz. Sizlerin de gördüğü gibi arkadaşlar işlem gayet iyi bir yükseliş yapıyor. E, stop'u yukarıya taşıyarak bu işlemden bu noktaya kadar kar alabilirsiniz. Stop taşımayı da kesinlikle öğrenin arkadaşlar. Stop taşımazsanız ne zaman geri dönecek, ne zaman geri dönecek, acaba zarar mı edeceğim gibi arkadaşlar kuşkulara düşersiniz. Şöyle kısadan stop loss'u anlatayım. Zarar stopunuz burası. Kar buraya geldiğinde arkadaşlar zararı girişe alırsınız. Kar biraz daha yükseldiğinde, şuralara geldiğinde arkadaşlar ilk e, giriş noktasından e, ilk kar noktanıza zararı, pardon karı taşırsınız arkadaşlar. Sonra daha yüksek noktalara taşıyarak ani bir geri dönüş olsa bile siz stopunuzu bu noktalara taşıdığınız için en kötü ihtimal bu noktalardan karınızı alırsınız. Dilerseniz hemen bir düşüş işlemi bakalım. Arkadaşlar teyitli olmasına da önem gösteriyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz burada kırmızı bir B kutucuğu yanmış. Trend Lines indikatörümüzün bize verdiği bir sinyal. Hemen bakıyoruz arkadaşlar S S L hibrit indikatörümüzdeki orta band çizgimiz kırmızı mı diye. Evet arkadaşlar o da kırmızı. İkinci teyidimiz tamam ve M A C D indikatörümüzün sıfır çizgisinin altında kırmızı hacim mumlarını da gördüysek ki görüyoruz dostlarım. Oradan bir kısa pozisyon yani short pozisyonu mum kapanışından hemen açıyoruz. Stopumuzu S S L hibrit çizgimizin hemen birazcık üzerine koyabiliriz. Yine dediğim gibi arkadaşlar stopu taşıyarak bu işlemden bu noktaya kadar kar alabilirdik. Eğer bu işlemi bu zaman aralığında yani olduğu anda kovalamış olsaydık. Arkadaşlar şöyle geriye doğru bakarsanız sizler de kesinlikle işlemlerden kar alınabileceğini göreceksiniz. Burada gördüğünüz arkadaşlar bu orta çizgiden ayrılmamış temas halindeki yakın hareket eden mumların olduğunu gördüğünüzde kesinlikle arkadaşlar burayı şöyle çiziyorum göresiniz diye bakın arkadaşlar bu bölgelerde kesinlikle işlemlerden sakının, hata yapma olasılığının yüksek olduğu bölgeler dostlarım bu bölgeler. Şöyle arkadaşlar bakın arkadaşlar burada var. Buradan da küçük de olsa bir kar alınabilirdi. Görüyorsunuz B düşüş ifade eden kırmızı B kutucuğumuz yanmış. Aşağıya bakıyoruz sıfır çizgimiz gerçekten M A C D'deki sıfır çizgisinin altında kırmızı hacim mumları ve arkadaşlar S S L hibrit çizgimiz kırmızı renk ve altına sarkan gördüğünüz gibi mum var. Ee, ilk kapanan mumun ardından arkadaşlar bir kısa pozisyon, yani short pozisyon açabiliriz. Gördüğünüz gibi şu noktada geri dönüş olmuş. Siz de bu noktalara kadar kar alıp çıkabilirdiniz. Stop da dediğim gibi arkadaşlar buralarda yeterli olacak. Ee, geriye doğru baktığınızda arkadaşlar büyüklü küçüklü kar oranlarının olduğunu teyitlere uyarak işlemlere girildiğinde kar edileceğini sizler de göreceksiniz arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir düşüş var. Burada kar alınabilir ama bant çizgisinden bayağı ayrılmış konumdaki işlemlere de açıkçası dikkat etmenizi tavsiye ederim. Buradan kar alınamaz mıydı? Tabii ki küçük de olsa arkadaşlar şöyle bir incelemeyi alırsak bakın dostlarım sizler de buradan da aslında bir kar alınabileceğini ve teyitlerin de aslında burada da geldiğini bakın arkadaşlar, kırmızı çizgimiz S S L hibrit çizgimizin altında ve Trend Lines'ın e, kırmızı düşüş kutucuğu burada yanmış ve arkadaşlar M A C D'de sıfır çizgisinin altında kırmızı mumları gösteriyor. Buradan arkadaşlar bu şekilde kar alınabilirdi. Devam edelim isterseniz birkaç işlem daha bakabiliriz. Şöyle, evet arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir e, yükselişi ifade eden burada bir B kutucuğu yine yanmış Trend Lines indikatörünün. Hemen teyitlere bakıyoruz. S S L çizgimiz yeşil renk ve arkadaşlar M A C D'mizdeki orta band çizgisi de şu an gördüğünüz gibi hacim mumları yeşil olarak sıfır çizgisinin üzerine çıkmış. Arkadaşlar görüyorsunuz, tuttuğum yerdeki kesik çizgiyi yukarıya doğru takip ettiğinizde onayın geldiği, üç onayın da var olduğunu görmüşsünüzdür. Kapanan ilk mumdan işlem açtığınızda arkadaşlar stop loss'umuzu da yine dediğim gibi S S L hibrit çizgimizin biraz altına ve yine zarar stopunu kar olarak yukarıya doğru taşıdığımızda geri dönüşüm burada geldiğini görseniz bile arkadaşlar bakın buraya kadar yükseldi. Siz karı taşıdınız, buraya kadar getirdiğinizde bakın buradan geri dönse bile bu kadar kar alırdınız ve gerçekten ciddi oranda bir kar. Çünkü arkadaşlar e, biliyorsunuz kripto parada işlemler e, arkadaşlar X'li yani kaldıraçlı oluyor. on x, yirmi x, bazı arkadaşlar daha yük-, yüksek X'lerde giriyor. Yüksek X'leri ben tavsiye etmiyorum. on x, e, bilemediniz en fazla yirmi x bence yeterlidir dostlarım. Ama ben on x'in üzerine çıkmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Şöyle bir işlem daha bakıp videoyu daha fazla uzatmamak adına sonlandırmak istiyorum. Evet arkadaşlar burada bir düşüş e, kutucuğu yanmış kırmızı renk görüyorsunuz. Teyitlere tek tek bakıyoruz arkadaşlar. Burada ilk yandığı yerde arkadaşlar S S L hibrit hala yeşil olduğu için burada bekleriz arkadaşlar biraz ve kırmızının altına sarktığını görürsek hemen diğer teyitlere bakarız. Birinci teyidimiz orta band çizgimiz kırmızı S S L hibrit. İkinci teyidimizde M A C D'deki sıfır çizgisinin altında arkadaşlar zaten kırmızı hacim mumunu gördük. Zaten buradan da ilk teyidi almıştık ama çekinmiştik. Diğer teyitler olmadığı için diğer teyitlerde bir iki mum sonra geldiği için buradan da bir düşüş işlemini açabiliriz. Son işlem olarak bunu da arkadaşlar mum kapanışından burada açtığımızda küçük bir geri dönmüş ama geri dönüş olmuş ama bizim stopumuza değmemiş, sizlerin de gördüğü gibi. Yine stopu kar noktalarına doğru taşıyarak dostlarım bu noktaya kadar sıkıntısız bir şekilde, bakın arkadaşlar baz aldığımız yer burası, sıkıntısız bir şekilde kar alınabilirdi dostlarım.
Evet değerli dostlarım, sizler de gördünüz aşağı yukarı stratejiyi gerçekten teyitlere uyulursa başarı oranı yüksek. Backtestler yaparak sizler de muhakkak arkadaşlar kendinizi deneyin. Ee, videonun başında söylediğim gibi bu bir eğitim videosuydu. Kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bir başka videoda yeni stratejilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.